Ne diyor Arda?
Servet gelirse gelmem diyor.
Gelme lan o zaman.
Hadi yerden suya başladık.
Gelme oğlum o zaman.
Oynayacak mı Yiğit?
Sen gelme o zaman.
Yerden
Kan gelmesin bu ya.
Evet. Ha ben.
Sen gelme o zaman abi. Ay sen Allah. Sana gelme gel.
Oynayacak mı Zeynep?
Gelmeyeceğim.
Sen?
Evet.
Hadi devam.
Sen gel.
Yerden yüksek oynuyoruz.
Ama sonradan bu çarpıyorsun. Ya gelmesin ya.
Vallahi ben ayarlamayı yaptım. Perşembe demediniz mi?
Perşembe kanka. Yarından sonra işte.
Evet.
Tamam abi bu gelmesin abi o zaman. Bu kadar ısrar ben gelmem bu sefer. Bu kadar şey yaparsa ben gelmem o zaman. Ben söyleyeyim şimdi. Artı Alacağım ona zaten.
Bir şey oynamak istiyor mu? Oynayacak mı? Ya ben ne yapayım ya? Arda ne yapsın? Vallahi gelen... <laughs> Tamam görüşürüz. Canım. İşte ben ayarlamayı yaptım. İsteyen gelir.
Ben gördün mü?
Abla Sertan topla oynuyor orada bak. Ama onu al oradan motor gelir. Bence. Hadi yerden suya devam. Bir şey istiyor mu?
Benim tacım var şu.
Hayır, oyun oynayacağım mı?
Arda Sıla gelmeyeceğim.
Sen oynayacak mı?
Evet.
Yerdense kaç. Hadi.
Hayır, ben la oynayacağım.
Ya lav ya. Tamam oynarız lav. Hadi kaç, yukarıda yakalayamıyorum.
Arda hayat gelmeyecekmiş, direkt gitti.
Tam beraber gideriz. Ne yapayım?
Tamam ikimiz gideceğiz.
Hadi yerden Kaç yer sana?
Saat kaçta gideceğiz? Perşembe, ben perşembe pardon perşembe günü okula gitmeyeceğim. Ben gidebilir miyim?
Bana saatini ayarla önceden, tamam mı? Yarın mesaj at. Tamam mı? Yani perşembe günü sana ayırayım, tamam mı? Sorun değil. Canın sağ olsun. Perşembe ayarlayalım.
Saat kaçta açılıyor?
Ne?
Orası saat 12'de açılıyor.
10'da.
10'da açılıyor ben.
Ya bana çarşamba günü mesaj at.
Perşembe.
Tamam önceden mesaj at. Gelip kaçta geleceğimizi buluşalım.
Tamam okey.
Ben 3'te doktor kontrolüne gideceğim sırtım için. Tamam. İstersen 3'ten sonra müsaitim.
Peki çarşamba günü gitsek? Daha yakın olmaz mı bize?
Hayır ya.
Perşembe günü parka gitmem, seninle geçecek orada. İstiyorsan.
Yarın gitmesen?
Olmaz. Ondan fedakarlık yapamam, olmaz. Bir şey istiyor mu önüme? 3'ten sonra her saat uyan. Kitap vereyim mi abi?
He?
Kitap. Boyama kitabı.
Yok, yok.
3'ten sonra her saat uyan.
Tamam 3.30'da.
Tamam olur.
3.30'da parkta ol.
Ya doktordan çıkınca mesaj atayım gel. Tamam mı?
Mesaj atma, ara.
Tamam. Oynuyor mu?
Ne oynuyoruz?
Yerden sek.
Evet.
Ayağın yerde debe. Hayır gördü sor. Hayır ebesin. Hayır sen ebesin. Hadi kov. Hadi kovala. Hadi. Perşembe olur hadi. Kovala.
Gelelim mi biz de? Tamam sen kaydın.
Hadi.
İstersen.
Sen. Yiğit oynuyor.
Ben nereden kayacağım?
Üçüm dördüm. Oynuyor mu yerden sek?
Hadi abi dur abi dur ya abi.
Nasılsın abi? Şükür abi sağ ol. Ebesin. Yükseğe çık Yiğit. İstiyorsan sen de oyun oyna. Oo Yiğit'e bak, helal olsun. Ne bu çok şeker var ya. Ebeledi beni. Ebeledin beni. Kaç Yiğit?
Nerede?
Başka bir şey oynamak istiyor mu, yardımcı olayım? Bir isteyen var mı benden? Var mıydı?
Hayır evet diyorum.
Tamam, bir şey istiyor muydun? Anlamadım, bir şey istiyor muydun? İyi, tamam. Hadi devam.
Nerede bu kanka? Çık kay.
Çocuk kaydı oraya çıkacaktı baştan. Oraya geç. Şuraya geç.
Ben ebeyim.
Seni bir izliyor bak. Hadi merdivenden bir görsün. Nereye gidiyor? Oo, komşu komşu.
Ay! Önüme çıkmış.
İstiyorsan oyna Sertan, yerden sık oynarız gel.
Tamam. Ama annem bana böyle bakınca.
Ya hadi Sertan oynuyorsan gel bak işim var. Ebele ebele çabuk.
Edemeyeceğim.
Ya ben ebeyim, yükseğe çık. Yükseğe çık Sertan. Oo. Ben ebeyim. Ya şakacıktan diyorum, öğretmeye çalışıyorum. Oynuyor mu gel. Hadi kaçın biraz. Ben yardım edeceğim, kaçın. Ebe ayağın yerde.
Yukarıdaydı.
Ya değdim.
Geri yukarıya çektim kanka bak. Bak bak bak. Kanka ben direkt böyle yaptım.
İyi tamam.
Ondan.
Ya ben kaçıyorum abi.
Yerden sık oynamayı biliyor musun? Oynar mısın? Yani istiyor musun bir şey oynamak? İyi tamam. Oynamıyor mu Toprak? Ay,
Oynuyoruz oynuyoruz.
ha anladım sen.
Ama kim önce Kim önce
Sertan. Yiğit'ten pas iste. Kavga etmesinler. Sırayla. Abi kavga ederlerse al topu sen. Ya ne diyeyim? Yani bir şey diyemem. Kavga ederlerse al. Ne diyeyim? Oyun oynayalım mı? İstiyor musun? Zeynep? Tamam devam hadi. Sen top oynamak istiyor musun? Oynayın o zaman beraber hadi.
Yok ben istemiyorum.
Başka bir şey oynayalım mı?
Yok.
İyi hadi devam.
Bacağım yerde şu an. Ay değil.
Siz oynuyor musunuz? Ha? Tamam oynayın o zaman.
Ayağını göster.
Hadi kaçın.
Hadi gel.
Siz kaçın, ben yakalamaya çalışacağım. Başka oyun istiyor musun? Devam hadi kaç. Ben yardımcı olacağım sana hadi.
Arkadaşım ya.
Sen bir şey oynamak istiyor musun? Ha?
Hayır.
Tamam devam, kaç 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 hadi.
Bundan sonra ben yapacağım.
Kaç.
Hayır.
İyi de kimse kaçmıyor ki. Ebe. O şükür ya. <laughs> Ebesin. Gel buraya gel. Var ya o kadar değerli bir şeymiş ki. Bunu sırf var ya. Bunun içine boğulurum. Nasılsın abi? İyi koşturuyorsun.
Kime ver?
Ben.
Ha, tamam. Verdi. <laughs> Oba! Oba! Oba!
Bir daha yap istiyorsan.
Yaptım.
Bir daha yap.
Yaptım. <laughs> Yaptım.
Sen oynuyor musun? Oynayacağın zaman gelin. Ne oldu? Sertancığım onu kendi aranızda çözersiniz. Yani oynamak istiyor mu? O zaman kendi aranızda çözün. Yani onu... Yani konuşarak çözün yani. Onu da ben de bana şey yapmayın yani. Her şeye Arda abi, Arda abi. Şimdi seni yakalayacağım.
Sen gel önce beni yakala. <laughs> Bak kaç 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 yakala.
Ara mesaj at da ben alayım.
Siz de istiyorsanız oynayın. Ha? Oynayalım mı? İstiyor musunuz?
Biz oynamıyoruz.
İyi. First bir tane alırım. <laughs>
Evet birileri.
Elif'in arkadaşları. Binecek misin ona?
Bir şey istiyor mu Yiğit?
Benim sihirli kalemim var.
Anlıyorum. Benim de çok çok güzel hayallerim var. Bir şey istiyor mu? Ha?
Boncuk Leyla.
Tebeşir istiyor mu da başka bir şey? Ha? Ne istiyorsun?
Arda.
Ha.
Bir şey istiyorum ama başka bir şey istiyorum.
Tebeşir istiyorsun gel. Gel vereyim gel koş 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 hadi. Git. Hayat. Hayat. Ya gel vereyim gel. Al şunu al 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 senin olsun al istemiyorum al. Siz de müsait olduğunuzda benden bir tane kitap alırsınız değil mi?
Tamam para.
Neresiniz? Trakya mı?
Ha?
Trakyalı mısınız?
Ben Denizliyim.
Oo. Neresinden?
Ben Tavaslı.
Severim Tavas'ı biliyorum Denizli'yi.
Nereden biliyorsun sen?
Normalde 15 ama öyle olsun.
Evet, hangisi bu?
Yani 15 diyelim mi yoksa 10 mu diyelim?
Ya neyse işte.
15 diyelim mi? Eğer paranız şeyse 10 diyelim.
Yok ya var zaten bunlardan var da sen en hatırın kırılmasın diye alıyorum.
Yoksa 15 lira. Öyle gari.
Ha, iyi.
İyi hadi tamam helal hoş olsun. Ya sırf benim için <laughs> teşekkürler. İyi hadi tamam helal hoş olsun tamam hadi. Ay sıkı pazarlık yapıyorsun ha. Bak başka yerin insan olsa var ya hayatta vermem de. Denizli çok gelişen bir şehir oldu o yüzden. Yani Allah için bir şey demiyorum yani tamam. Ya öyle olsun tamam. Hadi. Ya
Tabii bir tane alacağım oyuncak.
alabilirsin koy ama voleybol topunu alma. Tamam al. Yerine koy ama. İyi al bakalım. İyi al. Ne yapalım al. Niye yaşıyoruz ki zaten? Oyun? Oynayacak mı?
Hayır.
İyi hadi tamam tamam hadi. Hadi devam ediyoruz mu? Ha?
Edecek edecek ayakkabısını bağlayayım.
Bir de dün abi.